Neyse onu dışarıya çıkarayım ben şimdi. İşime gücüme bakayım. Bekleyeyim. Bekledim. Bak bebek böğürüyor. <laughs> Çiko bebek böğürüyor. Amin. Gözümde belki çok fazla yaş gelmiyor ama yüreğimin yaşı hiç dinmiyor. Zeliş Hanım hoş geldiniz. Yüreğimin yaşı maalesef hiç dinmiyor. Bu arada da Çiko bebeği alayım. Oradan böğürüyor. Çiko. Çiko annesinin gülü. Gel Çiko gel. Gel Leyla Zeytin dışarıda bekliyorlar. Onların da şeyi geldi. Gel. Çiko gel. Gel gel. Ha. <laughs> Oy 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 kurban olayım ben sana ya. Hoş geldiniz Zeliş Hanımcığım. Ben sana kurban olayım. Bak ya. Nuri bu arada bizim gazozcu Nuri. Peluşunu yıkadım. Annem. Bak ya kedi istiyor. Efsun zifte düşen Efsun. Tamir. Şuna bak ya, beni yalnız odaya koyma ağlarım ben kedoşlarla gezeceğim diyor. Zeytin ezikliyor bunu köpeğimiz. Burayı mı tesadüf gördün? O zaman keşfette miyiz Zeliş Hanım? Bak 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 bak. Yazık ya. Kedoşlarla olmak istiyor. Bir kedisi olan belki bu çocuğumuza yuva olur. Ama tanıdık kaydıyla. <laughs> Zeliş Hanım yok yok böyle bir yaşam alanı yok. Böyle bir yer yok. Gerçekten yani. Kurtardığımız hayvanlar hala burada. Erman Bey merhabalar, günaydınlar. Bak keşfette miymişiz? Keşfetteymişiz görüyorsunuz mu? Böyle bu sahneleri nerede göreceğiniz? Köpek sevenler, sevmeyenler. Bu arada örtüleri yıkadım. Daha süpüreceğim de örtüleri sereceğim. Dodi, ana kuzum Zeytin, annem. Zeytin tabii ki durgun. Bu arada göstereyim. Çok ağır vaka hastamız Layla klinikten çıktı ama durumu iyi değil. Zifte düşen Efsun. Pınar Hanım burada mısınız? Bak sizin Badişko eskiden koruyucu ailelerimiz vardı. Şimdi tabii yapamıyoruz. Pınar Hanımcığım bak Badişko. Peri bebek. Ta kaç yıl önce kapıma bıraktılar. Raşitik'ti. Çok özel tedavilerle gelişim bozukluğu vardı. Düzeldi. Bak Badişko. Bu da aşırı hasta.
Peri bebek, zifte düşen eskin, Falconotti, Nuri, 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 annem. Öleyim kumru, buranın en kumrusu. Kuş gibi gugukluyor, adını o yüzden aldı, doktorumuz koymuştu. Nuri benden uzaktır. Süt oğlan, Çarşı, Cemile Sultan, Çiko Bebek, Tamir, Mücahit. Evet evet Nuri. Ulan Batur. Ba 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 oyun yapıyor. Buranın en iri kıyımı Kaplişko. Buranın en irisi, en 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 var 7 kilo var. En edepsizimiz Tarçın. Benim ay kızım sultanım. Uyan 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 uyan. Bu da ay kız. Cennet cennet Zeliş Hanımcığım. <coughs> Laçin. Laçin de klinikte işte geçen ay dedim ya 7 çocuk tedaviye aldırdık, battım. <coughs> Laçin de toparlayamadı. Tamir toparlayamadı. Layla böbreklerde taş ve böbrek yetmezliği, durumu kötü. Pakizemi falan evde tedavi ettim. Özgürüm neredesin? Melişko. Melişko da buranın yaşlı kedilerinden biri. Her şey açık ki bizde. Her şey açık ki bizde. Güldane aman Allah'ım tek başına. Gel Çiko gel mutfağa gel. Bak peynirli yumurtan duruyor. Çiko gel. Çiko gel. Gel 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 koş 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 koş. Çiko gel hadi gel. Çiko gel. Şu Çiko'yu sokayım içeriye. Çiko gel hadi gel. Çiko gel. Çiko gel. Gel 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 gel. Bak kedi gibi de giriyor içeriye. Mutfak benim yerim diyor. Hadi o peynirli yumurtan bitsin. Ne diyeyim?